Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, ben Meral'i görmeye gelmiştim ama.
Bekleyin, haber vereyim.
Teşekkürler.
Konuşmamız gerekiyor.
Konuşalım.
Sadricim, bak bu DNA meselesi bana çok sevimsiz geliyor. Yani koskoca kız, düşünsene. Alınabilir bence.
Canım bunda alınacak, gücenecek bir şey yok ki. Bunu yapmak zorunda olduğumuzu Meral kendi de biliyor.
Hayatım, şu nüfuza alma işini biraz daha düşünsen diyorum. Yani ne acelesi var ki bunun?
Senin bütün derdin bu değil mi? Eğer Meral'i nüfusuma alırsam mirasa ortak olacak diye korkuyorsun.
Olur mu öyle şey? Yanlış anladın.
Yanlış anlamıyorum. O benim canımdan, o benim kanımdan. Tabii ki servetim ona kalacak.
Peki ben ne olacağım Sadri? Yıllarca sana ben baktım. Saçımı süpürge ettim. Ben ne olacağım?
Yazıklar olsun. Benimle evlenerek hizmetçilikten kurtuldun. Kızını en güzel okullarda okuttum. Geleceğini kurtardım, sağlama aldım. Daha ne istiyorsun?
Daha fazlasını hak ediyorum. Anladın mı beni? Daha fazlasını. Daha dün tanıştığın kızın her şeyin üstüne konmasına izin vermeyeceğim.
Ama haddini aşıyorsun Macide. Dışarı çık. Burcu. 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 İlacımı ver. İlacımı ver.
Anne? Ne oldu? İkna etti mi DNA testi yaptırmamaya?
Yok. Uyuyor, uyuyor.
Ne oldu sana?
Yok bir şey. Bir bahçeye çıkalım, hava alalım. Gidelim buradan.
Anne senin rengin atmış.
Yürü.
Meral Hanım evde yok. Alışverişe gitmiş. Siz buyurun, odasında bekleyebilirsiniz. Gelir birazdan.
<laughs> Yok, Meral alışverişe gittiyse kendini kaybeder. Saati maati unutur kesin. Ben daha sonra geleyim o zaman.
Peki, siz bilirsiniz.
Tamam, teşekkürler.
İyi günler.